Herkese merhaba arkadaşlar. Satranç yedi yirmi dört kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Stockfish on yedi ile İgel arasında oynanan güzel bir oyunu analiz edeceğim. Beyaz taşlarda Stockfish on yedi oyuna E dört hamlesiyle başladığında siyah taşlarla oynayan İgel'ın yanıtı C beş Sicilya savunması olmuş. Şimdi at F üç hamlesinin ardından D altı, D dört, C alır D dört, at alır D dört. Buralar zaten bilindik. Şimdi at F altı hamlesiyle E dört piyonu istendiğinde at C üç ile korunuyor. A altı Najdorf savunması ve fil G beş. Doğru zamanda fil alır F altı ile piyon yapısını bozmak isteyebilir. Şimdi at B D yedi hamlesinden sonra hem taşını geliştirdi hem F altıdaki ata bir destek vermiş oldu. Ve şimdi F dört hamlesi. Vezir B altı, vezir C yedi bir diğer teorik hamledir. Vezir B altı ise hem D dört atına bakıyor, bakın veziri ayıramazsın oradan diyor, hem de B iki piyonunu istiyor. Fil buradan erken ayrıldığı için. Yani burada vezir C bir gibi bir hamle yok arkadaşlar. At boşta. Tabii ki aklımıza şöyle bir hamle gelebilir. At B üç, hem atı kurtardım hem B iki piyonunu savundum, ancak at G dört gibi hamleler can sıkabilir günün birinde. Vezir F iki mat isteyerek geliyor. Şimdi peki açılıştaki hamlelerin mantığından biraz bahsedecek olursak vezir neden hemen B altıya geliyor? Arkadaşlar burada mesela H altı gibi bir hamle yapalım. Fikirleri göstermek satrancımızın gelişmesi adına. Hemen fil alır F altı ile bu filden vazgeçecek. At alır F altı hamlesine E beş sürüşü, D alır E beş, F alır E beş. İşte F dört hamlesinin de amacı bu. Şimdi at G dört hamlesiyle ver piyonu dendiğinde E altı konumsal feda. Fil alır E altı zorunlu. F ile alınırsa vezir alır G dört var. Merkezdeki atı da tutarak geliyor. Fil alır E altı hamlesine at alır E altı, vezir alır D bir ara hamle tabii ki. Kale alır D bir hamlesinden sonra şimdi F alır E altı hamlesine bu konumda arkadaşlar kale D dört. At F altıya giderse fil D üç hamlesinden sonra konum hafiften beyazlara gülümser. Burada at E beşe gelirse kale E dört verdiği piyonu geri alır ve taş gelişiminden de Stockfish karlı çıkar. Şimdi fikirleri gösterdikten sonra açılışta hemen taraflar birbirinin zayıflıklarına saldırmak zorunda. Taş gelişiminden geri kalmamak için, aynı zamanda tabii ki rakibine de fırsat vermemek için. Şimdi vezir D iki yine teorik bir hamle, B iki piyonunu bırakıyor. Burada tercihler arkadaşlar B iki piyonunu neden bırakıyor onu da söyleyelim. Taş aktifliği için tabii ki. Şimdi vezir D iki hamlesine süper büyük usta seviyesinde E beş hamlesi tercih ediliyor arkadaşlar. At F beş hamlesinden sonra şimdi D altıya bakışlar var. Vezir alır B iki, at alır D altı, zaman yok tabii ki. Burada F alır D altıdan sonra vezir alır D altı yok. Hem at boşta hem kale boşta. E beş hamlesine bu arada alışlar da olabilir. Bu da teoriktir ancak tercih meselesi. Şimdi bu konumda İgel ne yapmış? Vezir alır B iki hamlesini tercih etmiş. Kale B bir hamlesine vezir A üç. Şimdi C üçteki ata baskı var ve F altıdaki at da E dörde baskısı var tabii ki. Peki fil alır F altı.
At alır F altı almış burada İgel. Peki bu konumda piyon ile alınırsa ne var? Hemen at D beşe yerleşir. At C yedi çatal tehdidiyle gelir. Bu konumda önce at ile alıyor. Tabii ki burada E beş sürüşü var. Atını D yediye tekrar döndüğünde şimdi at D beş, at C yedi çatal tehdidiyle geliyor. Burada arkadaşlar şah D sekiz hamlesiyle siyahlar insan satrancını terk etmiş. Stockfish'in de ilk hamlesi. Şah D sekiz hamlesiyle at C yedi hamlesi engellendi. Şimdi E alır D altı hamlesiyle oyuna devam etmiş Stockfish. Bu konumda E altı sürüşü gelmiş. Atı istiyorum, D altı piyonunu istediğim zaman alabilirim. Peki bu konumda vezir ile alınsaydı ne vardı arkadaşlar? Filin önünü açmadan. Vezir A beş hamlesinden sonra konum artı beş değerine gelirdi. Şah kaçarsa at C yedi var burada. E tabii ki burada B altı sürülecek. Buna da at alır B altı. D dört atını almaya vakit yok. Burada at alır B altıdan sonra kale alır B altı. Yine at alınırsa bu konumda açarak şah var arkadaşlar. De devamında tabii ki mat olacak. Peki E alır D altı hamlesine piyon ile alsaydı fil E iki hamlesinden sonra arkadaşlar bu konumda kısa rok atarak oyuna devam edecek ve bu şekilde konum artı ikinin üzerinde, herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Gelişimini tamamlayıp taşlarını oyuna getirmesi yeterli. Bu sebeplerden dolayı İgel burada E altı hamlesiyle atı tehdit ediyor. Şimdi kale B üç hamlesinden sonra vezir alır D altı zorunlu. Vezir A beş. Veziri A dikeyinden attığına göre bu hamleyi yapabilir. Şimdi arkadaşlar şahın gideceği tek kale var eğer şahı oynayacaksa. Buna da at C yedi hamlesinden sonra şah E yediye eğer kale alınırsa burada oyun berabere. Çünkü burada vezir alır D dört hamlesi var. Peki bu konumda ne yapılacak arkadaşlar? Güzel bir bulmaca niteliğinde bir soru. Konum değeri arttı, sıfır nokta dörde kadar düştü. Bu konumda arkadaşlar at alır A sekiz hamlesi yerine at F beş. Şimdi çatal atarak geldi, mecburen alacak. Kale E üç, şah D sekize giderse bir hamlede mat var. Ve tabii ki şah E altıya çıktığında burada vezir C üçten sonra veziri kapatmak mecburiyetinde, atı kapatırsa zaten vezir düşecek. Veziri kapatırsa zaten yine boşta. Şah G altıya gelirse dört hamlede mat var kale G üç hamlesinden sonra. Vezir A beş hamlesine bu yüzden B altı hamlesi zorunlu. At alır B altı, at alır B altı, kale alır B altı, ver veziri, ver açarak şahları. Vezir C yedi zorunlu. İki tehdidi de engelliyor. Stockfish bu konumda H dört hamlesiyle oyuna devam etmiş. Duruma göre kaleye H üçten E dikeyine veya D dikeyine veya C'ye gelmek istiyor. Şimdi bu konumda şah D yedi hamlesiyle oyuna devam etmiş siyahlar. Stockfish de analiz kısmında fil E yedi hamlesini öneriyor. Şah D yedi hamlesini de öneriyor. Ancak fil E yediye bakalım. At C altı, şah kaçtığında at alır E yedi. Burada şah ile alırsa vezir düşecek.
Vezir ile aldığında ise kale H üçten oyuna girecek arkadaşlar. Konum değeri aslında şah D yediden farksız hale geliyor. Şah D yedi hamlesine şimdi vezir A dört, şah D sekize at C altı, şah E sekize açarak şah ve fil kapatıldığında at alır D yedi, vezir alır D yedi ve bu konumda arkadaşlar oyunu bitirmeye yaklaştıran hamleyi bulabilir misiniz? Gerçekten güzel bir bulmaca. Stockfish bu konumda hazırsanız ben hamleyi gösteriyorum. Fil B beş hamlesiyle oyuna devam etmiş. Vezir ile alınırsa kale ile vezir alınacak. Piyon ile alınırsa bu konumda görmüş olduğunuz gibi kale B yediden sonra eğer vezir kapatırsa kale B sekiz var bu arada. Yine vezir düşecek. Bir ara hamle fil B dört. Veziri saptırmak istiyor ancak şah E iki ünlem hamlesinden sonra herhangi bir şah tehdidi yok. Şimdi mecburen fil alınmış piyonla. Vezir alır A sekize, şah E yedi. Şimdi fil oradan çıktığına göre H sekizdeki kalenin önü kapatıldı. Önü açıldı pardon. Kale B yedi olmaz. Kale alır A sekiz var. Vezir B yedi şık bir bitiriş. Bu konumda oyun sonlandırılmış. Çünkü burada arkadaşlar kaleyi gelirse açmaza baskı. E tabii ki zaten alırsa bu konumda vezir alır B yedi, kale alır B yedi. Burada basitçe piyonu da alarak zaten üstün konuma geçmiş oluyor kale önde. Şöyle oyunun sonlandırıldığı konumda bırakalım. Umarım anlatımımı ve oyunu beğenmişsinizdir. Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.